Yes.
Before, straight. You, you understand me?
Diyor ki Süleyman.
Paramız da sıradaydı, gördü diyor.
Yok, paramı diyor, düz diyor bana ve şimdi diyor.
Ben saydım saydım parasını yüz elli üç aradıktan sonra.
Çıkarır mısın? Paçalarını da çek şöyle yukarı doğru.
Buyur abi.
Yerini de çek.
Buyur abi.
Ayakkabının astarını da kaldır sana zahmet.
Eyvallah.
Tamam, gerek yok.
Düştüğümüz pozisyona bak. Havata bak.
Kaç para vardı saydığında?
bin dört yüz dolar. Bir de başka paralar var. Tanımıyorum.
bin dört yüz dolar var diyor. iki bin yüz dolar. one thousand four hundred.
two thousand one hundred.
two thousand one hundred.
Yes.
Do you have? Do you have two, two thousand one hundred?
Yeah.
Now? Lost.
You take Ali, stop, three thousand five hundred. Yes.
three thousand five hundred.
This is Now one thousand four hundred.
How much now? Four hundred.
Yeah. You lose uh, two thousand one hundred.
We have mask. We have mask.
Çantasını arabamda unuttu. yirmi, yarım saat sonra yüz elli üç beni aradı. Arkaya baktım, çanta bende dedim. Ve ondan sonra Ali Bey aradı. Ee, yoldayım dedim, ekspere gittim, kanıtıyla, kameralarıyla hepsi mevcut. Geldim buraya, param eksik. Böyle bir şey var mı? Ben saydım. bin dört yüz doları vardı. Mecbur bakmak zorundaydım. İçinde ne var ne yok.
Evet.
He, ondan sonra geldim getirdim. İstesem ben hepsini alırım. Başka paraları da vardı, kartları da vardı. Param eksik diyor. Lan zaten öyle bir şey olsa sana getirmem ben.
Ne kadar eksikmiş acaba?
Bilmiyorum ki.